Doğum kontrolü anlamında kullanılan yöntemlerin caizliğini soruyor bir kardeşimiz. Yani bu batıda çıkan bir uygulamadır doğum kontrolü, ama şimdi öyle hale geldiler ki artık çoğalamıyorlar. Geçenlerde bir kardeşimiz bir program izletti. Kilise hazırlamış programı. İşte kendi milletini, Hristiyanları tehdit ediyor. Diyor ki eğer siz evlenmez şu kadar çocuk sahibi olmazsanız şu kadar zaman sonra Müslümanlar Avrupa'yı teslim alacaklar. Yani onlar bir tuzak kurdular ama tuzağın içerisine kendileri düştüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tekfuru fe inni ubahi bikumul umame yevmel kıyame buyuruyor. Evlenin, çoğalın, kıyamet günü ben kaliteli, din ve diyanet sahibi, şuurlu, yetişmiş, insanlığa hizmet eden, İslam'a hizmet eden çokluğunuzla iftihar edeceğim buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu zaviyeden baktığınız zaman Müslümanlar çocuk sahibi olsunlar. Doğum kontrolü azil şeklinde Efendimiz zamanında vardı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buna müsaade ederdi. Yani o birliktelik belli bir noktada kesiliyor ve döllenmeye mani olunuyor. Azil bu tabi yolla doğum, yani üremeye engel olma. Ama bunun dışında ki doğum kontrolüyle alakalı meseleleri, hususları önceki bir soru vardı. Yine o soruda cevaplamıştık kardeşlerim. Yani siz eğer kordon bağlama gibi yöntemlere birisi başvuruyorsa bunlar da caiz değildir. Neden caiz değildir? Çünkü bu fıtrata aykırıdır. Fıtrata aykırı bir durum olduğundan caiz olmaz. Ve la amurannahum fele yugayyirunne halkallah. Bunu şeytan emreder. Fıtrata müdahaleyi o değiştirir. Bu fıtrata müdahale olur. Fakat bir anne tehlikeli bir durumu var. Ölüm tehlikesi, ölüm riski var. Yeni bir daha çocuğu olursa bu kadın için söz konusu olabilir. Ama bunun dışındaki kadınlar başka yollardan korunacaklardır. Başka yollardan korunacaklardır. Kordon bağlama şeklinde korunma yapmayacaklar.